Arkadaşlar, tekrar merhabalar. Muş'tan herkese sevgiler, saygılar. Kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda Chapter iki bölümlü Mister Enfield's Story, Bay Enfield'in Hikayesi adlı bölümü okuyacağım. Hikayenin yani bu ikinci chapter'ı arkadaşlar, buradan devam edeceğim. Bakın, burada resim var. Şöyle alta da geleyim. Nereye kadar devam edeceğimi gösteriyorum. Şurayı okuyacağım, şurayı okuyacağım ve chapter üçe kadar geleceğim arkadaşlar. Yani on on iki dakikalık bir videoda e, bu chapter'ı Türkçe anlamlandırmasını yapmaya çalışacağım. İlgili linkler arkadaşlar sayfa altında, yani sayfada bulunacak. E, değerli arkadaşlar, hemen başlayalım. Fazla söze gerek yok. Evet, şöyle büyütelim. Evet, Chapter iki, Mister Enfield's Story, Bay Enfield'in hikayesi şeklinde çeviriyorum arkadaşlar. One dark morning, bir karanlık sabahta, yani bir, bir sabah karanlığında da olabilir arkadaşlar. I was on my way home at about three o'clock. Yani saat üç civarlarında, saat üç civarlarında eve doğru gitmekteydim ya da ev yolundaydım anlamında çeviriyorum. At first, ilk önce, I walked a very long way without seeing anyone. Yani ilk önce e, kimseyi görmeden, bakın, kimseyi görmeden uzun bir süre yürüdüm. Everybody was asleep. Herkes uyumaktaydı. Herkes uyumaktaydı. The street lights were light lit. Yani street lights, yani caddedeki bulunan ışıklar hepsi yani yanı yanmaktaydı. But the street was empty and silent. Fakat cadde boş ve sessizdi. Değerli arkadaşlar, baştan bir daha çekelim böyle anlamlandırmamızı. One dark morning, bir karan, bir sabah karanlığında, I was on my way home. At about three o'clock, saat üç civarlarında ev yolundaydım ya da eve gitmekteydim diye çevirelim arkadaşlar bunu. Evet, I was on my way home, yani eve gitme yolundaydım. Eve gidiyordum. At first, ilk önce, I walked a very long way without seeing anyone. Ben hiç kimseyi görmeden ilk önce uzun bir süre yürüdüm. Everybody was asleep. Herkes uyumaktaydı. The street lights were lit. Yani caddede bulunan ışıklar yanıktı. But the street was empty. Fakat cadde boş and silent ve sessizdi. Buradan geliyorum. Suddenly, aniden, I saw, I saw two people. İki insan gördüm. I saw two people. One was a little man who was walking quickly towards the street corner. One was a little man who was walking quickly towards the street corner. Yani bu adamlardan bir tanesi alelacele arkadaşlar caddenin köşesine doğru hızlı bir şekilde yürümekteydi. Yani yürümekte olan kısa boylu, evet, a little man, yani kısa olan adamdı. The other man, yani the other, yani diğeri, was a little girl. Diğeri ise küçük bir kızdı. She was about eight or nine years old. Yani kendisi, yani bu kız arkadaşlar hemen hemen dokuz ve sekiz yaşlarındaydı.
I think, öyle zannediyorum diyor. She was running as quickly as she could towards the same corner. Kendisi de yani aynı köşeye doğru yapabil yani yapabildiğince hızlı bir şekilde o köşeye koşmaktaydı. Yani o kız. Naturally, doğal olarak she ran into the little man. Doğal olarak yani bu küçük kız o diğer köşeden gelen adama koşmaktaydı diye anlamlandırıyorum. And then, ve sonrasında I saw something terrible. Sonrasında çok korkunç bir şey gördüm. The girl fell down. Kız yere düştü. And the man calmly walked on her. Ve adam da hiç yani istifini bozmadan, istifini bozmadan onun üzerinde basarak yürümesine devam etti. Yani onun üzerine basarak yürüdü. He stepped on her body. Kızın vücuduna bastı. Yani ayağıyla kızın üzerine bastı. She cried out. Of course. Elbette ki kız da çığlık attı. But, but he didn't stop or turn round. Fakat bu adam ne dön, ne durup yani durup dönüp bakmadı. Yani durup dönüp bakmadı. He just walked away. Sadece yürüyüp uzaklaştı. He wasn't acting like a man. Yani bu adam bir insanmış gibi böyle hareket etmemekteydi. Yani bir adam gibi hareket etmemekteydi. More like a mindless machine. Sanki sanki yani ruhsuz, akılsız, mindless, yani ruhsuz bir makine gibi gitmekteydi. Yani bir robot gibi gitmekteydi diye çeviriyorum arkadaşlar. Then the girl started screaming. Sonra kız çığlık atmaya başladı. I shouted, bağırdım and ran after the man. Hemen adamın arkasından koştum. At last I caught him. En sonunda onu yakaladım. By the neck, boğazından. And brought him back. Sonra onu geri getirdim. Already there was a group of people round the crying child. Yani geri geldiğimde daha değerli arkadaşlar burada kalmıştık. Already there was a group of people round the crying girl. Yani ben vardığımda daha yani şimdiden ağlayan bu kızın yani ağlayan bu kızın etrafında bir grup insan vardı. Daha şimdiden anlamında arkadaşlar. And her family ve ailesi bulunmaktaydı. And some of her neighbors ve aynı zamanda komşularından bazıları. Ee, değerli arkadaşlar, bu cümleyi tekrar çevirirsem daha güzel olur. I shouted and ran after the man. Ben bağırdım ve adamın arkasından koştum. At last I caught him by the neck. En sonunda onu boğazından yakaladım. And brought him back ve onu geri getirdim. Already there was a group of people round the crying girl. Her family and some of her neighbors. Yani bir takım komşuları, ailesi ve etrafında daha şimdiden bir grup insan bulunmaktaydı bu kızın e, çevresinde. Get a doctor, said somebody. Bir tanesi, yani bu gruptan bir tanesi bir doktor çağırın dedi. And one of the neighbors hurried away. Ve aynı zamanda bu sırada yani bu komşulardan bir kişi hızlı bir şekilde oradan uzaklaştı. Ac yani acele ederek yani doktor çağırmaya gitti anlamında.
Değerli arkadaşlar, buradan şimdi geçiyorum diğer sayfaya. Burada resmi görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi diğer sayfaya geçiyorum. Şurada. He was quite calm. The man who stepped on the child. Yani bu kızın üzerine, kızın vücudunun üzerine ayakla basan kişi oldukça sakindi. Oldukça sakindi. He didn't try to escape. Kaçmaya bile çalışmadı. But he looked at me once. Fakat ilk önce bana böyle bir baktı. And my blood ran cold. Ve benim kanım böyle buz kesti. I hated him. Bu adamdan nefret ettim. Evet. The people round the girl were soon joined by the doctor. Yani bu kızın etrafında, bakın kızın etrafında toplanmış olan kalabalığa hemen doktor da gelip katıldı. The girl was not hurt very much. Yani kız çok fazla incinmemişti. Only frightened really. Gerçekten de oldukça yani sadece korkmuştu. The doctor said, yani doktor böyle dedi anlamında. But there was something very unusual about it all. Fakat yani, yani bütün bu olanlar üzerinde sanki farklı, yani ilginç bir şey vardı. Something very unusual, yani olağan dışı bir şey vardı. I felt an immediate hate for the man that I was holding. Yani ben bu tuttuğum adama ani bir, yani çok ani bir nefret duydum içimden. Bakın arkadaşlar, I felt an immediate hate, yani ani bir nefret for the man that I was holding, yani tutmakta olduğum, yani yakalamış olduğum bu adama ani bir nefret hissettim. The child's family hated him too. Yani çocuğun ailesi de bundan mesela nefret etti, bu adamdan nefret etti. And that was natural. Ve bu bir doğal hareketti. Bu doğal bir hareketti. But the doctor was not like us. Fakat doktor bizim gibi düşünmemekteydi arkadaşlar. Yani bizim gibi değildi. He was the usual cold, calm scientific man. Yani kendisi bildiğimiz yani soğuk, yani yüzünde tebessüm olmayan oldukça sakin bir bilim adamı edasıyla hareket ediyordu. But every time he looked at the man, yani her ne zaman yani adama böyle baktığı zaman I saw him turn sick and white. Yani hemen yani doktora baktığım zaman, yani daha doğrusu doktor adama böyle baktığı zaman, yani ben gözlemliyorum, doktor adama bakar bakmaz I saw him turn and sick and white. Yani hemen yüzünü çevirip yani yüzündeki mesela ifade böyle hastalık, yani bembeyaz kesilmiş bir yüz ifadesiyle karşılaşıyordum diyor arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. He wants to kill him too, I thought. Ben de yani bu onu öldürmek istiyordu diye, yani özür dilerim, yani sanki doktor da onu öldürmek istiyordu diye düşündüm. Bakın he wants to kill him. Burada iki tane erkek var. Bakın he wants to kill him. Yani o onu öldürmek istiyordu diye düşündüm. I understood what was in the doctor's mind.
Ben diyor doktorun kafasından geçen şeyi anladım. He looked at me. Bana baktı. He knew what was in mine. O da benim kafamın içindekini anladı anlamında. We can't kill the man even if we want to. We agreed. İkimiz de yani anlaşarak, yani eğer istesek de, bakın, even we, even if we want to, eğer istesek de we can't kill the man. Biz bu adamı öldüremeyiz diye düşündük. But we promised to make as much as trouble for him as we could. Fakat ona yapabildiğimiz kadar problem, yani sıkıntı çıkarmaya karar verdik. Yani söz verdik birbirimize. We will tell, we will tell all our friends about this. We told the man. Biz adama bütün bu olanlar hakkında biz arkadaşlarımıza bahsedeceğiz dedik. Everyone in London will hear about it. Londra'da bulunan herkes bu olayı duyacak diye çeviriyorum arkadaşlar. And all the time, ve bütün geçen bu zamanda we were keeping the women away from him. Biz de yani bu süre zarfında biz de yani bu adamdan kadınları uzak tutmaya, yani uzak tutuyorduk. We were keeping the women away, yani uzak tutuyorduk, from him, ondan. They were wild and dangerous because they were so angry. Yani bu kadınlar oldukça yani vahşi, tehlikeli çünkü oldukça kızgınlar. Evet arkadaşlar. I never saw so many hate filled faces. Yani ben hayatımda hiç, hiç bu kadar nefretle dolu, bu kadar yüz görmedim. There was the man in the middle. Tam ortada bir adam vardı. He was frightened, korkmuştu. But he smiled an ugly smile and didn't move. Fakat yüzünde çirkin bir gülümseme bulunmakta ve hareket etmemekteydi. If you want money, he said, tell me. Eğer para istiyorsanız bana söyleyin. Nobody wants trouble with people like you. Yani kimse sizin gibi insanlarla problem yaşamak istemiyor diye söyledi. We told him to give a hundred pounds to the child. Biz ona çocuğa, çocuğa yüz pound vermesini söyledik. And her family, ve ailesine, hem çocuk hem de ailesine yüz pound vermesini söyledik değerli arkadaşlar. At first he didn't want to agree this. İlk başta yani bu anlaşmaya yanaşmadı. Yani kar, yani katılmadı bu anlaşmaya. But the little crowd round him, fakat çevresindeki bu küçük kalabalık looked dangerous. Yani böyle tehlikeli gözükmeye başladı. And at last he said, all right, I will pay. En sonunda tamam tamam ödeyeceğim diye söyledi. Next, sonra we had to get the money. Sonra biz bu parayı almak zorunda kaldık. And where do you think he took us?
Yani bizi nereye götürdü? Bizi yani nereye götürdüğünü düşünüyorsun? Yani daha doğrusu bizi nereye götürdü biliyor musunuz anlamında diye çevirmek lazım. And what do you think he took us? Yani bizi nereye götürdü biliyor musun? That ugly place with the door. Yani bu kapısı olan çirkin yere. He pulled the key out of his pocket. Cebinden mesela işte bu kapıya, daha, deme, daha doğrusu o birinci bölümdeki mesela o kapıyı işaret etti adam. Dikkat ederseniz birinci bölüme dikkat ederseniz birinci bölümde yani o kapıyı göstererek mesela bölüm bitmişti. İşte that ugly place with the door. İşte bu kötü yere, bu kapısı kötü olan yere diyor bizi getirdi. He pulled the key out of his pocket. Cebinden anahtarı çıkardı. Unlocked the door and went in. Kapıyı açtı ve içeriye girdi. We wait outside. Biz diyor dışarıda bekledik. After a time, belli bir süre sonra he came out with ten pounds in money. Belli bir süre sonra sadece on poundla geri geldi and a check for the rest. Ve geri kalanını yani yazıl, geri kalanının yani paranın geri kalanının yazıldığı bir çekle geldi. The check was signed. Çek imzalanmıştı. And the signature surprised me. Yani çekteki imza beni şaşırtmıştı. It was the name of a famous man. Yani orada çekte ünlü bir adamın ismi yazılmaktaydı. I can't tell you the name. Sana bu ismi söyleyemem. But you prob but you probably know it well. Fakat sen de onu muhtemeldir ki iyi biliyorsun şeklinde çeviriyorum. Değerli arkadaşlar, bu tarafa geçtim. Evet. Chapter üçte bitireceğim videoyu. Şu kısım kaldı arkadaşlar. Hı. I don't like this, I said. Ben de ben bunu sevmedim dedim. You walk through a door like a, like that at four o'clock in the morning. Yani diyor biz o kapıdan çıktık. Yani sabah saat dört civarındaydı. And come out of it with another man's check for nearly a hundred pounds. Burayı anlamadım. Burayı da daha düzgün çevirebilmem lazım. Buradan I don't, I didn't, I don't like this. Yani ben bunu sevmedim diye söyledim. You walk through a door like that at four o'clock in the morning. Yani siz diyor bir diyor kapının içerisine saat sabahın dördünde bir kapının içerisine giriyorsunuz. And come out of come yani bu kapıdan dışarıya çıkıyorsunuz with another man's check for nearly a hundred pounds. Yani hemen hemen yüz dolarlık başka bir adamın çekini getiriyorsunuz bize diye söyledim. It's very unusual. Bu e, sıradan bir şey değil diye söylüyorum. He smiles, I smile. O tekrar mesela o çirkin gülümsemesini yaptı and answered ve cevap verdi. You don't need to worry. Endişelenmenize gerek yok. I will stay with you until the banks open. Bank aç, bankalar açılana kadar ben sizin yanınızda kalacağım. And then I will get the money with the check. E sonra çekle birlikte parayı alıp yani bankadan çekeceğim diye söyledi. The child's father, the man, and I went to my house and waited there until the morning.
Yani çocuğun babası ve bu kızın üzerine basan adam ve ben yani evime geçtik ve orada sabaha kadar bekledik. After breakfast, kahvaltıdan sonra we all went to the bank together. Hep birlikte bankaya gittik. With the check, yani çekle birlikte hep birlikte bankaya gittik. And the bank paid the money without question. Ve banka hiç soru sormadan çekin karşılığı olan parayı verdi anlamında çeviriyorum. Ödedi yani anlamında. Değerli arkadaşlar, bundan sonra chapter three, the check, buna bakacağız. Bakalım bu bölümde neler olacak. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Kitabımız güzel. Üçüncü bölümden bir kitap arkadaşlar. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle demeden önce bu çalışmalarımı faydalı görüyorsanız paylaşmanızı, özellikle sosyal medyada yani bunu paylaşırsanız çok kişiye ulaşırız. İngilizce böyle öğrenilir arkadaşlar. Önceden kitap okunur. Kitapta kelimeler çıkartılır, çalışılır, kitap tekrar okunur. Kitabın sesi varsa ses dinlenilir. Sonra da yani kitabı okurken Türkçe anlamlandırmasını bilen bir kişiden yardım alırsanız en azından kitabı anlamlandırma konunuz, yani o faaliyetiniz daha hızlı bir şekilde gelişir ve dili daha hızlı bir şekilde öğrenirsiniz ve aynı zamanda kelimeler de kafanızda kalır. Çünkü bu kelimeler başka kitapta da çıkacak. Böylelikle bir kelime tekrar etme egzersizi de içerisinde olacaksınız. Değerli arkadaşlar, Muş'tan herkese sevgiler, saygılar.